Kapatılsın mı Yağmur?
Kapatılsın Irmak. Abla en utandığın anın nedir? Çok vardır bu arada da aklıma şu an bak böyle sorun.
Biri orospu çocuğu yazmış.
<laughs> En utandığım anım bir şey çok vardır da şimdi böyle lönk diye gelmedi vallahi aklıma.
Ya. Ben de bana da sordular geçen gün.
En utandığım.
Ee, hiçbir şekilde hatırlamıyorum.
Hmm.
Ben utanç utanmaz bir insanım. Ben utanmıyorum genelde.
Ben çok ben çok vardır.
Düşünüyorum böyle ne bileyim insan içinde osurduğum zart zurt falan var mı? Vardır da illaki hatırlamıyorum yani.
İnsan içinde osurduğun zart zurt mu?
Hı.
Yaparsın sen.
Yaparım lan tabii.
Yaparsın tabii.
Düşüneyim. Ben bir keresinde tatile gitmiştik yine. Uzun süredir kakamı tutuyordum. Denize kakamı yapmayı düşünmüştüm ama bu utanç verici değil. Denize kaka yapan var mı? Var mı sıçan denize?
Bakıyorum chat'e şu an.
Şu yüzden çok sürdürülebilir bir şey. Çok uzakta yapsan kaka zaten dibe çöküyor. Bir de yaparken
Abi sus, her yayın bok muhabbeti açıyor, farkında mısın?
yaparken kendiliğinden temizleme sistemi var. Sudasın sonuçta. Harika bir şey yani. Yap çık.
Varmış bu arada, bayağı var yazan çıktı.
Ee, bu sene tatile gideceğim bir ara ve orada kesinlikle denemeyi düşünüyorum.
Ya hay bu yaşında da yapmazsın pislik ya, hayır.
iki bin on sekizde mi iki bin on dokuzda mı ne yapmayı düşünmüştüm? iki bin on sekizde ha.
Bak. Her yayın bok muhabbeti açtığının farkında mısınız?
Şöyle.
Ne yapıyorsun? Tırnağını bitirdin tek seferde.
Kesinlikle denemeye değer.
<laughs> Bıktım. Kakan varsa git yap hadi ya. Bıktım senin bok muhabbetlerinden.
Yok be.
Var gibi. Bir daha denize gireni siksinler.
Sen gel.
<laughs>
Oğlum niye? Dibe çöküyor ve deniz koskocaman bir su çö-
Ya Irmak ya mantıken dibe çökmez diye düşüyor. Ay ben bunu niye konuşuyorum şu an?
Hadi çökmesin, çok uzakta yaparsın yani.
İğrenç. Ya Irmak lütfen kuzum.
Yağmur. Ya of, bu kızın da ben şu olayına hastayım. Gören de sana ay hiç yapmaz, hiç kaka yapmaz.
Neyim? Abi yo. Ya denize niye sıçıyorsun abi? Allah Allah.
Sen tuvalete girdiğinde kulağımı dayayacağım. Artık bu artık bu artık bu süper insan şeylerinden vazgeçmemiz lazım.
Ay yeter artık ya.
Tuvaletin geldiğinde haberin olsun. Ciddiyim, açık konuşuyorum. Açık açık da bunu bildiriyorum sana. Kulağımı dayayacağım. Duymak istiyorum.
Abi ben bu çocuktan şimdi ben bunu dövsem benim hakkım değil mi ben bunu?
Yeter artık çünkü bu sanki döv lan. Bu kadar boyu bit kadarsın.
Bit kadar değilim.
Bit kadarsın. Döv bakalım.
Değil. Ya siktir.
Bak iki bin tane güzel izleyicimin karşısında bana siktir çekemezsin bunu.
Geçen gün şu tarot olayını anlatayım mı?
Anlat.
Bakın şimdi şöyle bir şey oldu. Ben hayatımda ilk defa tarot baktırdım. Tamam, öyle bir merak etmiştim. Sıkılmıştım böyle. Bakan biri vardı, baktırdım. Böyle ilk defa böyle kısa sürdü. Uzun da sürmedi zaten.
Sonra bir sonraki gün Irmak'ın annesi Irmak'ı böyle panikle aramış.
Ben uyuyorum bu arada. Yine karpuz yemişim, fenalaşmışım, uyuyorum.
Karpuz yiyip fenalaşmış, uyuyor.
<laughs> Allah ben versin de öyle uyuyorum.
Demiş ki Yağmur e, fal baktırıyor mu, tarot baktırıyor mu, öyle şeylere hevesi var mı? Bir anda böyle bir gün sonra oluyor. E, Irmak işte sakın yapmasın.
Sakın yapmasın. Sakın yapmasın. Onlar kötü enerji bilmem ne yapar falan diye kapattı sonra.
Korktum. Bir gün sonra hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım ve bir gün sonra annesi böyle panikle Irmak'ı aradı. Şok olduk biz böyle.
Şaşırdık.
O yüzden bir tık bir tık korktum.
Ya işte hayat böyledir. Tarot baktırmak ne ya? Üf, bunlara inanan bu arada sen çok enayisin. Ben seni her türlü kandırırım ha.
Ben seni kandırırım lan. Sen kimi kandırıyorsun?
Ne kandıracağım?
Hayır, ben öyle aşırı inanç bağlı inandığımdan falan öyle denemelik yani, merak ettim.
Ya yok mu böyle şey meleklerle direkt iletişim olan şeyci falan, ee, falcı? Ben çok merak ediyorum ya.
Abla boyun kaç? Aramızdaki boy farkı bizim yirmi santim var aramızda.
Çok var evet. yirmi bir santim var.
Irmak bir...
bir seksen dördüm ben şu an.
Ne oldu, uzadın mı yirmi iki yaşında? Nedir? bir seksen.
bir seksen dört.
Sen seksen üçsün.
bir seksen dört uzak. Bok seksen üç.
Ben bir altmış üçüm. Irmak bir seksen üç. Dördü yalan söylüyor.
Yayında olmasak götün yarıla yarıla gülüyordun. Bu yayında çok böyle şey otoriter şey böyle diyemezsin.
Hayır. Hayır. Hayır.
Seni döverim.
Çünkü bir şeylerden laf yemek istemiyorum.
Seni döverim. Ay kaka diyorsun. Kaka diyor. Ay kaka dedi. Sen niye sen bu yayınlarda böyle takılıyorsun lan?
Çünkü hık desem hık des <laughs>
Sen normalde götün yarıla yarıla gülüyorsun her şeye. Diye. Kankuş gibi gülüyorsun. Diye.
hık desem laf yiyorum.
Osura osura gülmüyor musun normalde sen?
Ya siktir lan. Hık desem laf yiyecek yemekten çekiniyorum. Ayrıca şu an dediğinde komik falan değildi. Siktir.
Komik olsun olmasın götü yarıla yarıla her şeye gülüyor. Kankuş gibi gülmekten kusacak kadar gülüyorsun her şeye. Niye burada böyle otoriter takılıyorsun?
Asıl sen asıl sen her şeye gülüyorsun. Bir şey yapıyorum. Bağırmaya başlıyorsun. Şimdi gülme taklidi yapmak istemedim ama yani yapmıyor musun?
Yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Yapmıyorum. Neden bahsediyorsun?
<laughs> Bak.
<laughs> Lan bu çok komik, komik bu. Komik bu. Seni yuvarlayayım mı ben bir yerlerden? Küçüksün, seni Suri gibi kapkaççılık yapmaya yollayayım mı? Ha? Seni Beylikdüzü sokaklarında kapkaççılığa yollayayım mı? Kapsı kaç diye yollayayım mı seni? Hı?
Yağmur okuyor musun? Maalesef. Oğlum gün sayıyorum.
Bir şey diyeceğim lan.
Bitmesi için gün sayıyorum. Okul bitsin diye. Nefret ediyorum. Her şeyimle nefret ediyorum okumaktan.
Okumak güzeldir ya. Ben üniversiteye gitmediğim için çok pişmanım. Keşke üniversiteye gitseydim.
Hiç mi benden şey almadın?
Yağmur sen biraz akademik konuda kendini şey yapıyorsun. Çok geri tutuyorsun. Mal gibi davranıyorsun hafif.
Ne diyorsun lan? Ne yaptım ben?
Allah ben versin, ben bence çok da kolay bu arada. Hayır işte odaklanma meselesi. İstiyor olmak lazım.
Ya ben akademide bir başarı elde etmek istemiyorum ki. Umurumda değil ki benim. Ne anlatıyorsun sen bana?
Ben bir şey diyeyim mi? yirmi beşime kadar inşallah piyango miyango tutar bir yerden parayı kırarsam yanlışlıkla kaza bela. Ne bileyim aldığım siktir boktan benim üç beş tane coin var biliyor musun? Böyle şey coin. İşte Pussy coin falan gibi sik sik şeyler aldım ben zamanında.
O ne oğlum?
Bilmiyorum. İnşallah bakacağım Coinbase'ten. İnşallah şeydir. İnşallah bir tanesi iki tanesi şey olmuştur, yükselmiştir. Yükseldiyse ben bir tane kenara parayı atıp artık bir tane bölüm okuyacağım. Hem piyasa yaparız kanks.
Abi oku yarısına bırakacağına, yarısına yarısına bile gelmeden bırakacağına o kadar Irmak zannediyor ki üniversitede böyle işte keyfim olunca giderim, gitmem, işte bok gidersin.
Piyasa yaparım kanks. Yo, her gün giderim.
Sen asla gitmezsin. Ben seni ben seni tanıyorum.
Giderim.
Sen gitmez.
Git giymiyorum ki, ben evde donla geziyorum normalde. Sen geldin diye ilk defa bir şey giydim altıma. Vallahi şeylere falan ben hep şoklama yapıyorum o yüzden. Mesela adam dürüm getiriyor, yazık kurban olurum. Sabahtan beridir zaten motorla kuryelik yapıyor. Bir açıyorum böyle donla karşılıyorum adamı. Adam böyle
Adamı donla mı ka- ayıp lan.
ne, herkes öyle yapıyordur.
Abi daha kim aranızda donla kurye karşılayan var mı?
Bir tane bir tane arkadaş tanıdı beni o halde. Bir de fotoğraf çekildik ama buranın üstünü aldık. Şeyin üstünü aldık.
Şaka mı yapıyorsun? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Yapar.
Ne alaka ya?
Süreyim mi?
Hayır be. Ne yapıyorsun lan? Boxer ile karşılıyorum. Evet. Yo, şaka yapıyorum bu arada. Öyle yapmıyorum da şöyle. Sadece adam e, geleceği zaman altıma bir şey giyiyorum. Gidiyor yemeği kenara koyup altımı çıkarıp yemeği öyle buraya getiriyorum. Çünkü kışın, yazın her türlü sıcak yani bu ev. Böyle bir sıkıntısı var bu evin. Niye bilmiyorum ya.
Ay evet, Irmak'ın evi çok sıcak, çok iğrenç bir sıcak var. Yani böyle bir şey yok. Çok sıcak. Klima bir klima bile böyle kapattığın an gidiyor.
Niye bilmiyorum.
Direkt böyle şey. Bütün sıcaklık geri geliyor anında yani.
Ben tekrar bunu şey yapayım.
Aç şunu ya.
Evde çorap da giymem.
Evde çorap giymeyebilirsin yani.
Bir şey diyeceğim.
Ben giyiyorum.
Yani şu an acaba bizim chatte şey var mı ya? Çok merak ediyorum. TikTok'ta arada inanılmaz iyi hayat yaşayan insanlar görüyorum.
Abi evet ya.
Chat'te böyle var mı? Bizim chatte gerçi herkes acımızdan öldük fakir kebabı diyen abinin kafada. Chat'te var mı böyle bok gibi paramız var. Her yeni iPhone çıkınca alıyorum. İşte dört katlı güzel bir evde yaşıyorum. İşte var mı chatte acaba öyle biri?
Onların ben bot olduğunu düşünüyorum.
Babam babamın işte şeyi var. E, teknesi var. Arada keyfi tek... Ben işte nereye gitsem tatile falan diyordum. Bir tanesi şey dedi. Ama chat'i sohbette yeniydi yani. Chat'e ilk yazdığı şey İsveç'te yaşıyorum, gel istersen yüzüğü takayım sana dedi.
Ha, git lan.
Bak bir şey diyeceğim.
Aha.
Ee, adı da kız adıydı gerçekten.
Git.
Gel bunu yapalım sonra hemen boşayayım.
Öyle mi dedi?
Yok öyle demedi de ben sana diyorum şimdi. Boşayım hemen.
Ha.
Sana takayım yüzüğü.
Ama şey mi bu?
Lan böyle böyle generate ederiz yani şey gibi spawn, Türk spawn point'i gibi amına. Sonra bir, bir tekrar şey yaparız, başkasına takarız yüzüğü. Tekrar yaparız, başkasına takarız.
Bana niye boğazın şiş diyorsunuz lan?
Alakası yok. Aynı kişi yazıyor sürekli, alakası yok.
Şöyle şişi ben mi göremiyorum?
Alakası yok. Hayır, seni tribe sokuyorlar. Arkadaşlar tribe sokmayın kızcağızı, yazık.
Tamam, dün check-up'a girdim, yapmayın. Zaten bu ara böyle bir şeyim. Ayılıp bayılıyorum sürekli. Sinirim bozuk, korkuyorum.
Normal arkadaşlar, bir şey yok. Bakıyorum da hiçbir şey yok.
Yok be bir şey.
Hiçbir şey yok, evet. Suriyelilerin <laughs> taktiği bu diye. <laughs> Hiçbir şey yok boğazında. Arkadaşlar panikletmeyin ya kızı vallahi.
Boğazım şiş değil lan.
Kafan morarmış diyor. Bak sen taşak geçiyor şu anda hepsi.
Benle siz hep taşak geçiyorsunuz.
Hep birlikte taşak geçiyor seninle.
Kırıcısınız.
Ya bir şey diyeceğim. Sen buraya bakıyorsun, ben buraya bakıyorum.
Çünkü nedenini anlatıyorum. Burada da ekran var, burada da ekran var. Ben tabureye oturduğum için orayı rahat görüyorum. Irmak da oraya rahat.
Buraya bak.
Ama böyle çevirmem lazım kafamı. Şu an önüme bakıyorum ve daha rahat görüyorum. Nedir? Omzum şiş. Götüm şimdi bir şey diyeceğim ama neyse. Ayıp. Tabure, evet tabure. Göstermiştim daha önce, hatırlarsınız.
Mandalorian izliyor musun? Ben de tek mi izleyeyim? Bir gecede bir sezon bitiririm ben.
Ay izle ya. Üf, Star Wars sevmiyorum ben ya.
İzleyeceğim.
Sevemiyorum. Olmuyor. Sen çok ağlaksın be. Giyme ya.
Ne çok mu Allah'ım be.
Ne olur giyme ya.
Sana senin kombin kombin çek. Tekrar bir kalk bakayım, kombine bakalım.
Kombin altındaki...
Kombine bakalım tekrar.
Aa, bakmayacağız. Hayır, kalkmayacağım şu an. Ee, siyah en iyisidir. Yağmur çocuktur. Niçin? Neden?
Eskisi gibi uzat saçları. Yok ya.
Ay hayır.
Sa- uzun saç kontrol etmesi çok zor. Bir de benim teller çok ince olduğu için e, soğuk şey rüzgarlı bir havada tık diye hemen şey oluyor.
Asla. Yemin ederim uykusunda keserim, kazırım saçını. Asla olmaz. Yok. En son ben girecektim makasla kestirmeseydi. Yok yani. Siyah siyahtır, yağmur babandır.
Yağmur seni Valo e-sporcusu yapalım Allah aşkına hadi.
Atsana. Pikachu.
Pokemon gibi şey.
Ben e-spor çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Şeyde izlediğimizde çok güzeldi. Nerede izlemiştik?
Ee, ne? Nerede izlemiştik ya?
Champions'ı izlemeye gitmiştik ya. Champions'tı değil mi o?
Hı hı.
O çok güzeldi. Orada izlemesi çok eğlenceli ama oturup böyle hani takımları falan pek takip etmiyorum.
Sahnede izlemesi güzel evet.
Orada böyle izleyince güzeldi.
Ben de ya onu onu takip etmek için zaten çok çok sevmek gerekiyor. Ben de şeyi sevmiyorum. Ee, yani başka insan C S tarafında çok sarıyordu. Çünkü C S tarafında bet vardı. Betting vardı. Şimdi burada o da yok. Skin atıyorduk iki en azından onun gelmesini bekliyorduk falan C S'de. Bu da o, burada o da yok. O yüzden böyle sıkıcı geliyor şu anda bana açıkçası Valorant e-sporunu takip etmek çok sıkı şekilde.
Ee, bir sebep sunmuyor bana. Futbolda da aynıyım. Herhangi bir spordan da bir tek voleybolu sevmiştim. O da böyle o kızlarla böyle bağ oluşturmuş gibi olmuştuk ya. Sen bana çok iyi anlatıyordun onların hepsini böyle. Bağ oluşturmuş gibi olmuştuk. Çok tatlılardı bir de. Benim küçük kızlarım kendi evlatlarım gibilerdi.
Hepsi senden büyük onların.
Ha ne hepsi benden büyük.
Çoğu büyük senden.
Birçoğu bizden küçük be. Hayır ya.
Birçoğu senden büyük.
Bir tane vardı sen beğeniyordun. Hangisiydi o? Sen çok güzel kız ya falan diyordun paso. Gözüne makyaj yapan.
Kim hatırlıyor? Ben hepsini beğeniyorum ya onların.
Neydi ya adı? Neydi ya?
Yağmur'la bir versus bir. Biz eskiden hatırlıyor musun? Seninle sıkınca Valo'da versus atıyorduk.
Ha. Bu ben böyle bunu beklemediği yerden shift arkasından geliyordum. Ay ay falan diye bağırıyordum. <laughs> Yağmurcum ya.
Yılan.
Ha Zehra Zehra evet.
Ha Zehra zaten çok güzel.
Sen Zehra'yı çok beğeniyordun.
Zehra çok güzel.
Zehra bulsana bunu ya.
Yağmur Gavat.
Bir foto çekinsene şu.
Yağmur Gavat'sın. Gavat'ım.
Gavat ya.
Gavat'ım.
Gerçekten yarın bir gün aç açıkta kalsak beni pazarlarsın.
Hayır, Irmak'a güveniyorum sadece.
Güvenmek değil lan. Oldu olacak beni şey sırtıma vura vura şey Japonya'ya uğurlayacak.
E, ne yapmışım?
Şşt gerisi yok ha.
Ne yapmışım ben? Ne yapmışım? Ne yaptım? Biri bana bir gavatlığımı anlatır mısınız? Bana ne gavatlık yapmışım?
Rahatlık batıyor. Harbiden bana da rahatlık batıyor.
Rahatlık batıyor. Ne istiyor anlamıyorum ki. Bir şey yaptım yok. Irmak'a rahatlık bence de evet.
Bir şey diyeceğim.
Nedir? Saati mi gösteriyorsun sen şu an?
Kaçta geçelim mi? Sen saat kaçta çıkman lazım buradan?
sekiz gibi.
sekizde çıkarsan onda evdesin ama biliyorsun değil mi?
Niye?
Bugün, bugün niye seni iki saatte getirdi bilmiyorum.
Abi bugün ben iki saatte geldim buraya ve gerçekten ve fenalaşacaktım artık.
Bugün iki değil, iki saat on dakikada geldin.
Çok kötü oldum.
Niye bu kadar uzakta oturuyorsun? Açıklasana biraz.
Ben mi uzakta oturuyorum?
Sen uzakta oturuyorsun.
Ben hiç uzakta oturmuyorum.
Beylikdüzü'nde her şeyimiz var. Beylikdüzü dünyanın merkezi gibi bir şey lan.
Dalga mı geçiyorsun ciddi mi?
Karnım acıktı, karnım gurulduyor.
Umurumda değil şu an. Bir, Kadıköy'e yakınım. Beşiktaş'a gidebiliyorum. Taksim'e gidebiliyorum. Her yere ulaşımım çok kolay. Burası hariç. Ataşehir'de oturuyorum. Irmak Beylikdüzü'nde oturuyor. Sizce hangimiz sıkıntılı yerdeyiz?
Sen sıkıntılı yerdesin.
Ben dolmuşla, taksiyle, otobüsle her yere.
Ataşehir, Ataşehir, Ataşehir samimiyetsiz bir yerdir.
Bak herkes Beylikdüzü ucubedir. Beylikdüzü nedir? Evet, Beylikdüzü nedir?
Beylikdüzü, Beylikdüzü sizi düzdü mü arkadaşlar Beylikdüzü? Nedir bu ya?
Düzdü amına koyayım. Bok gibi yer. Yeter artık ya.
Bak bu, bu iki bin iki yüz seksen kişinin karşısında sana amına koyayım dedirtmem.
Bok gibi ya.
Arkadaşlar Marmara Park buluşması yapıyoruz hep birlikte. Büyük Marmara Park buluşması. Millet buluşması.
Bak herkes Beylik, Beylikdüzü İstanbul bence de değil. Sayılmaması gerekiyor abi. Normal değil.
Beylikdüzü ha İstanbul ha Ataşehir zengin züppe puşların oturduğu bir yerdir.
Ne münasebet.
Beylikdüzü'nün bir samimiyeti var.
Bak burada Kaliforniya gibi hep bir arada yaşamayı öğrendik. Ben biraz Arapça öğrendim.
Ben e, Beylikdüzü'nde birkaç kere kaldığım süreçte nereye gideceğiz? Dışarı çıkalım diyoruz. Abi gidecek bir yer yok.
Ulan Beylikdüzümüz ne demek yok?
Yok.
Marmara Parkımıza gideriz, Rex Kitchen'ımıza gideriz, va- vadimize gideriz.
Nereye gitsek Arap kaynıyor. <laughs>
Arap kaynasın. Burayı da ben kapatayım. Fokus düzelecek üç saniye bekle. Biraz daha yaklaş bir de kameraya Red Bull dolabını kapatırken. Yaklaş bir de Red Bull dolabını kapat.
Ya ne yapıyorsun?
Düzelecek, merak etme. Onun.
Ne yapıyor ya? Kalk düzelt şunu hadi.
Bekle. Şöyle geçelim.
O fırmak iki saniye ayağa kalkmaya mı üşeniyorsun?
Ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyorsun siz?
Dur bekle.
Kalk düzelt lan şunu. Heh. Ama şimdi kafamdan ben chat'i göremiyorum.
Bana vurma izleyicinin karşısında ban yeriz.
Bana ne? Bir hafta banya da gör beni tersten. Bana ne? Ben ne anlatıyordum az önce? Bak Red Bull dolabını kapa kapa diye diye unutturdun bana. Ne diyordum lan?
Ha, ha.
Çok istiyorum. Renkli çok istiyorum ama böyle
Yağmur, benim her yerimde piercing olsaydı ne düşünürdün? Böyle buralarımda, buralarımda, buralarımda falan bütün kolum kaplıymış, dövme kaplıymış falan bir de.
niye kötü bir şey? Ya bütün. Yani tarz olabilir. Herkesin tarzı farklıdır.
Meme ucumda bile varmış böyle.
Ben yani yargılamam, bana ne canım?
Beni ister miydin yine?
Em,
Bir de zennelik yapıyormuşum boş zamanlarımda, erkek oryantal dansçılığı.
<laughs> ne alakası bağlantı kurdun ya?
Bilmiyorum Yağmur, bilmiyorum. Sen söyle bakayım. Yine ister miydin?
Yani o zamanki şeyimize bağlı. Senin nasıl bir insan olduğuna çok bağlı.
Aynı bu insanım. Sadece hafif böyle konuşuyorum.
Yağmur kendine yol yapıyor. Neyin yolunu yaptım ya ben? Siz ben ne desem ağzımdan başka bir şey anlıyorsunuz. İzlemezdik dedi bir tanesi bak sana.
Bir şey diyeceğim. Bu iki küsür yılda hiç benim yanlışlıkla anama küfretmedin lan doğru düzgün.
Abi niye edeyim şimdi?
Böyle bir açığını yakalamayı çok isterdim.
Niye?
Bin yıl konuşmak üstüne.
Ee, niye böyle bir açımı yakalamak istiyorsun?
Bir kere anama küfret. Bir kere.
Ya abi tamam hiç hiç Ya annen falan izliyordur belki.
Bir kere hadi.
Ayıp değil mi kadına ya?
Yayını kapatınca bir kere et.
Hayır etmeyeceğim. Hiç mi şeyin yok ya, ayarın yok senin?
Bak kardeş. Bana böyle izleyicimin karşısında racon kesemezsin. Ayarımı bulmak sana kalmadı. Tamam. Benim ayarım seni germesin. Tamam. Yağmur.
Ne? Ay ben bir şey...
Günün sonunda sen şimdi bana böyle yapıyorsun.
Hı.
Hüdapar mecliste.
Bak bak yine başladın.
Saadet mecliste.
Ay benim tepemi çok attırıyor bu çocuk ya. Yemin ederim tepeme attırıyor yani. Sus çocuk, sinirlerim bozuk bu konular hakkında. Sus.
Ee, seçimden beri sinirlerim bozuk. Çok sinirim bozuk. Sus.
Bak seni içeri aç, attırırım.
Abi neden?
Başı açık, başı açık polis, E G M, Cimer. Başı açık görüyorsunuz. Kolları görünüyor namussuz.
Irmak.
Pardon.
Allah Allah. Sövün şuna ya.
Bunun başı açık. <laughs> Yağmur karnım acıktı çok komik.
Ay bana ne, gurul gurul harbi gurul diyor sanki önünden yemeğini aldık. İki saat önce yemek yedin ya.
Bu kadar tavuk döner istetiyorsun bize ya.
Ben mi hissettim?
Güzelim dönerciler var burada. Bir tane bulmuş dünya en siktiri boktan tavuk dönercisini. O kadar lezzetsiz ki bu kadar en küçüğünü istiyorum yiyorum.
Yo gayet yedim yedim üç saat uyumuşum.
Gerçekten yedi tavuk dönerden krize girdi, uyuyakaldı.
Uyudum üç saat uyumuşum.
Oturdum telefondan TikTok izliyorum uyanmasını beklerken. otuz liralık tavuk döner yediriyorsun bize ya. Hasta olacağız, zehirleneceğiz ya senin yüzünden.
Sana ne lan? Yo kaç oho kaç kere yedim ben, hiçbir şey olmuyor mis gibi.
Yanında bir de yumuşacık patates kızartması yiyoruz.
Yağmur tam şu an kafa atman lazım değil mi? Gömeyim şöyle bir tane.
Gömeyim mi? Bak bu, bu hareketler bak Yağmur bak.
Kendime hakim olamıyorum.
İşte böyle durumlarda niye soktuk meclise? İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü de alalım ki biri saldırırsa diğerleri savunmaya geçsin.
Of!
Ninja gibi.
Abi yok vallahi yayın bitsin bayıltacağım ben bunu.
O yüzden, o yüzden giyimler de öyle.
Bak söylüyorum, yayın bitince Irmak bayılacak. Bayıltacağım çocuğu.
Yayın bitince şey diyecek. Of rezil oldum senin iğrenç şortun yüzünden. Çok sıcak burası. Hadi şunu aç tekrar. Hadi hadi gideyim ben. Hadi geç kalacağım. Bilmem hemen bunu, buna şey yapacağım. Ne bayılacağım ben, bayılacağım ne de.
Yağmurlar da insandır. <laughs> Yağmur, Yağmur biraz toksiklik var gibi.
Yağmurlar da vardır.
Arkadaşlar hangimizde yok ki toksiklik?
Var mı kardeş? Ya baksana yok demiyor.
Yok demiyorum yani. Bıktım çünkü herkes aynı şeyi söyleyince benimsedim.
<laughs> Of. Senin senin okul okulunu ödemesinler de bu sene. Sen bir askere git adam oldu gel ya.
Keşke öyle demeseler de gitmesem.
Hangisi daha güzel seç.
Hangisi daha? Abi şunun renginin güzelliği. Kenarlarını da göster. Çok güzel. Bu. Ama bakayım bir doku. Ben ama dokusunu beğenmedim. Bu daha böyle yumuşak.
Tamam. Herkes maaşını ha.
Şey değil mi? Mal bu çocuk ya.
Tanıştık adamla ne güzel oturduk sohbet ettik iki.
Tam da herkes tatlı insan değil Irmak, bunu anlamıyorsun. Oha, midesi bir, bir şey anlatmaya çalışıyor. Konuşuyor lan midesi. Öyle bir ses çıkıyor ki buradan şu an.
Açım diyor.
Dışarıdan araba egzosu zannettim az önce.
Açım diyor midem.
Aç, açtım biraz. Yersin tamam.
Hadi gel geç oldu bak. Daha işimiz var, seninle şey alacağız. Uhu mu pirit mi ne alacaktık?
He, pirit alacağız ya.